İnanın bugün rüya gibi bir gün yaşıyorum. Bugün altın madalya alarak ülkeme dönüyorum. Şu anın hayalini o kadar kurdum ki Avrupa Şampiyonalarında son saniyelerde e, maçlarımı kaybetmiştim. Ama bugün e, bunu yaşayacağımı bilseydim iyi ki de kaybetmişim diyorum. Beni destekleyen buradan federasyon başkanımıza, bakanlığımıza, e, beni yetiştiren e, Selahattin Karaman hocama, şu anki kulüp hocam Murat Gençtürk'e, e, kulübümün e, başkanı Murat Silpagar'a, aynı zamanda spor e, daire başkanımız Selçuk Çebi'ye, Nurullah Kaya'ya, daha ismini sayamadığım birçok isim var. Herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Bugün burada e, onların desteği ve emeği sayesinde bugün bu altın madalyayı boynuma taktım. Gerçekten çok mutluyum ve gururluyum. İnşallah olimpiyatlarda da ülkeme altın madalya kazandırırım. Bunun için çalışacağım. Yani biz çok emek verdik. Biliyorsunuz dediğim gibi maçlarım son saniyelerde kıl payı kaçtı. Gerek dünya şampiyonalarında gerek Avrupa şampiyonalarında turnuvalarda sayısız altın madalya kazandırdım ülkeme. Ama bu dünya şampiyonluğu bambaşka bir şey. Olimpiyat senesinden bir sene önceki dünya şampiyonluğu gerçekten e, her sporcuya nasip olmayan bir şey. Bugün e, Rabbim bunu bana nasip etti. Dediğim gibi çalışmalarımıza hiç ara yok. Olimpiyatlar bizim hedefimiz. İnşallah orada ülkeme altın madalya kazandıracağım. Aileme, eşime, bütün beni destekleyen herkese, arkadaşlarıma, Aslı, Beste, Evin, sayamadığım birçok arkadaşım var. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yani dediğim gibi bütün çalışmalarımız, yani biz on aydır kamptayız. Yaklaşık on ay oldu. Çok büyük fedakarlıklar yaptık. Eve, eve gitmedik. Bütün takım arkadaşlarım inanılmaz e, çaba sarf etti. Takımımla gurur duyuyorum. Genç arkadaşlarım burada e, üçüncülük, beşincilik maç, maçına çıkan arkadaşlarım oldu. İnanıyorum ki onlar ileride bizden sonra bayrağı en iyi temsil edecek kişiler. İnşallah kadın güreşi e, her zaman adını tarihe altın harflerle yazdırır. Bizim tek gayemiz, tek amacımız bu. Herkese çok teşekkür ederim.